Muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Bugün hızlı bir başlangıç yaptık. Nice Fenerbahçe'ye karşı. Top Kylian Mbappe'de.
Tüm başarılarına rağmen Forlan'ın en değeri bilinmeyen ve en hafife alınan forvet.
Şut deniyor. Gol geldi. Vurucu darbe geldi. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Substitution.
Böyle bir erken değişikliği eminim kimse beklemiyordu.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Nice harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Forlan tek başına ilerlemeyi başarıyor. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Kenan Yıldız. İkisi de altta kalan taraf olmak istemiyor. Sanson.
Fenerbahçe sakin olmalı ve oyun planlarını işletmeye odaklanmalı. Vakitleri var.
Kaleye! Savunma hep birlikte oh çekiyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Nice için güzel bir karşı atak şansı. Topu alıyor. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Ferdi Kadıoğlu! Ah, çok yaklaştı. Klaus kafasını kaldırdı ve topu ileri yolladı. Taça çıkıyor.
Kenan Yıldız. Ve şut! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Kenan Yıldız belli ki mesafeyi sorun etmedi ama pek bir tehdit oluşturmayı da başaramadı. Nice geniş oynayarak oldukça fazla alan elde etti. Bu alanlarda da güzel pozisyon yakaladıklarını gördük.
Kanatlar epey çalışıyor değil mi?
Kanat oyuncuları ellerinden geleni yapıyor.
Göz korkutan bir deneme.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor. Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir. Ama önümüzde daha koskocaman bir 45 dakika var.
Güzel bir top. Bir taç fırsatı. Gessan skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Açıkta kendini göstermeyi başardı. İlerlemenin yolunu buldu. İçeri doğru resmen havada durdu. Etkileyici bir gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
There will be 3 minutes added time.
İşler epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma
Forlan! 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 İnanılmaz gol Forlan! İlk yarının uzatma dakikalarında çok önemli bir gol. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Savunma açısından zayıf bir
Ve ilk devre tamamlandı. İki taraf için de heyecanla ve sürprizlerle dolu bir mücadele. Tarafların oyuna hükmetme çabalarına her an değişebilecek bir skor tablosu eşlik ediyor.
Just a quick announcement, and an exciting one too.
İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk yeniden birlikteyiz.
We're about to announce today's lottery numbers. Please watch the screen if you have a ticket.
Fenerbahçe henüz paniğe kapılacak bir durumda olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Moffi, Bellingham, Van Dijk, Sanson, Forlan topa sahip.
Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? Orta fırsat. Kafaya çıktı. Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Artık böyle birkaç tane daha görürüz diyorum. Anahtar iyi zamanlama.
Klaus. Davetkar bir top. Forlan. Forlan. Mükemmel bir kurtarış. Top füze gibi geldi, füze.
Fenerbahçe yalnızca bir farkla geride olsa da pek tehdit eden bir top oynamıyorlar.
Gessan. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. İlerliyor. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Ferdi Kadıoğlu.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Vuruyor. Değerlendirebilir. Cristiano Ronaldo! Yine Cristiano Ronaldo! Bir kez daha Cristiano Ronaldo! Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
The goal scorer for Fenerbahce after 68 minutes is number 15, Cristiano Ronaldo.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Ve kalecinin talihsizliğinden faydalanıyor.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Kemerleri bağlama zamanı. İnişli çıkışlı bir maç izleyeceğiz gibi görünüyor.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Gessan topu büyük hevesle aldı ama Cristiano Ronaldo! Ah, kötü düşüyor. Karar faul. Evet, sarı kart geldi.
Substitution for Nice, number 29, number 11, Morgan Sanson. Coming on the field, number 7, number 22, Tanguy Ndombele.
Moise Bombito. Bart. Ndombele. Geçmeyi başardı. Bart bindirmeyi değerlendirmek istiyor. Sert bir hamle geldi. Çok sert.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde. Karşılaşmada dengeler hala değişebilir.
Yakalayabilecek mi? Kafa! Ah, bunu atması lazımdı.
Çok keyifli bir karşılaşma izlemiyor muyuz? Artık atılacak herhangi bir gol zafer golü olabilir.
Substitution for Nice. Number 6. Coming on to replace him is number
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendini parçaladı resmen.
55.
Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Bu dakikadan sonra golü kim atarsa galibiyeti evine götürür gibi görünüyor.
Fırsat şuta çeviriyor. İyi denedi.
Kendine epey öfkeli ama en azından teknik adamın takdirini almayı başardı.
Ferdi Kadıoğlu. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
4 added minutes has been indicated.
Şut mu? Şut çekiyor. Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Pasın ve koşunun zamanlamasına ne diyeceksin? Bir kez yaptılar, bir kez daha yaparlar.
Nice maçın kaderini belirleyebilecek bir gol kaydetti.
Maçın sonu kargaşa dolu olacak. Sürprizlere hala vakit var.
En az 4 dakikalık ilave süre oynanacak. Ve bitirdi.